Kuyulara kaz, dağımıza kar. Dünya hepimize dar. Yağsa tepemize taş. Fırlat kafasını at.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Brawl Stars oynuyoruz. Bugün sizlere birazcık kutu kastım. 11. rütbeye kadar. 3.'den. Şu anda yeni bir hesapla oynadığım için adım Azrail diye bir hesap açtım kendime yeni. O yüzden böyle birazcık düşük. Şimdi şöyle yapacağız. Ben kaybettikçe kutu açacağım. Hop, hemen başlayalım. Hop. Tek hesaplaşma. Tabii ki şunu şuraya alayım. Tabii ki Barley ile oynamayacağım. Colt'la oynayayım. Hop hop hop. Şu Colt'u alır mıyım? Zaten düşük rütbesi olduğu için sıkmıyorlar. Çoğu hayır. Hayır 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 hayır. Hayır, kaybedemem. Hayır ya. Ama olmaz ki ya. Şunu hemen açıyoruz o zaman. İnşallah karakter çıkarır. Hop. Çıkmadı. Buralardan bir yerden illa karakter çıkacak yani. Bir bakıyormuşuz Spike, Leon çıkıyormuş. İmkansız yani. Hemen şöyle. Görüntümü biraz açayım. Hayır, hayır, yine öleceğim. Geber lan. Öldürürdüm de neyse, acıdım. Bir daha vurursam. Abi nereye sıkıyor ya? Öldü sandı herhalde adam. Arkadaşlar bu arada yeni güncellemeyle gelen bir şey fark ettim. Hiç fark edememiştim. Eskiden kutular yanınızdayken kutuya sıkıyordu. Şimdi kutular yanınızdayken adama sıkıyor. Çok iyi olmamış. Ay olmuş. Bir an stres oldum. Tamam, birinciyiz. Şu ikisi birbirini alırken ben şuna birazcık vursam. Sonra şunu birazcık üssem. Tamam, hesaplaşmadayız. 12 yüklü Colt. Kaç yüklüsün bakayım ben senin. 2 yüklü Bull. Yakından alır da beni işte.
Hatta yakından da Aa, yakınına gidecektim ben, ne güzel. Niye sıktım? Tamam, bu kaybetmediğimiz için kutu açmıyoruz. Colt'ta da görevlerimiz varmış. Birazcık daha fazla kutu açabiliriz o zaman. Hop, hemen şunu. Hatta bu beklesin, bunu karakter çıkar sonra vereceğim. Biraz sesim kötü arkadaşlar. Biraz hastayım herhalde. O yüzden. Hemen. Hayır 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 hayır. Ha, sen beni alırsın. Ha, alırsın alırsın. Gel gel buraya. Bak aldın, şu an aldın. Bak bak şu an aldın. Çok kötü kullandım ama şeyi. Şu an aldın beni. Evet aldın, evet aldın, evet aldın, evet aldın. Nasıl aldı ya? Bir kutu daha. Küçük kutu ama bundan karakter çıkmaz. Hop bir el daha atalım. Bir dahaki eli Shelly ile atacağım. Kazanmam lazım. Kutu açmamam lazım. Hop. Öl öl öl. Öldürür müyüm? Öldürür müyüm? Öldüremem mi? Ha! Of var ya, o kaktüs olmasa ben ölmüştüm. Kim derdi ki bir gün kaktüs senin canını kurtaracak? İnanmazdın deselerdi. Gel gel, şu an üçlüklüyüm. Üçlüklüyüm, üçlüklüyüm ama bir şey yaramıyor galiba. Hayır, hayır, hayır. Neden? Neden, neden, neden? Ay ay ay. Bir kutu daha, büyük kutu. Hah, karakter çıkmadı. Ödüm patladı. Bir de arkadaşlar bundan sonra geçenki, yani önceki videolardaki oynadığım Tomar 753 hesabında 7 seviye yaptığım için bazı şeyleri aksesuar çıkıyordu sürekli. Bunda 7 seviye falan yapmayacağım, full karakter çıksın diye. Onu da alamadı. Aa, ben bu el Shelly ile oynayacaktım. Ve aç gözlülük insanı öldürür. Bugün de böyle bir ders çıkarttık. Of, çıkmaz değil mi? Ha, çıkmadı. Daha demin 2 yazdı büyük kutudan. Şimdi 3 yazıyor. Ben de çıkıyor sanıyorum. Korkuyorum. Bunlarda yükseltme var. Bunları yükseltirim. Hatta yükselteyim. 7 seviye yapmayacağım ama hiçbirini. Şu Nita'yı yükseltmeye gerek yok. Colt'u yükseltelim. Nita ile oynamayı sevmiyorum zaten. El Primo'yu yükseltelim. Hatta El Primo oynayacağım ya. Shelly'yi bırak.
Benim adım normalde Mö'ydü. Bildiğimiz M, Ö'ydü. Ondan sonra ben de dedim böyle isim mi olur dedim. Adım Azrail yaptım adımı. Pardon pardon. Ben sizi bir öldüreyim. Bull mu alır ben mi alırım? Bull mu alır ben mi alırım? Bull alır dermişim. Şaka yaptım. Hoppa. Şu El Primo'nun atlayışını çok seviyorum ya. Çok vuruyor. Ne güzel. Abi eskiden daha iyi haritalar vardı ya. El Primo kardeşler. Aa, kardeş kardeş saldırmaz. Ama ben saldırırım. Daha kutu peşindeyim. Adam şurada bir yüklü. Hop ben sana bir uçayım. Ay öldün mü sen? Kutu açmıyoruz. Hemen buradan böyle tekrar oynayalım. Tekrar oynayalım. Şu tekrar oyna bende niye açılmadıysa daha. Oo. Gel gel. Niye vurdu bana? Vurmadı bana. Acıdı herhalde bana. Kazansın dedi. Çok düşük. Hoppa. Buradan da bir vuruş. <clears throat> Ya niye ben bütün eller birinci oluyorum ya? Ne güzel gerçi işte kutu açmıyoruz. Video uzun olsun. Gel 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 gel. Hayır vuracağım vuracağım. Ya çok acıtmayacağım. Hızlı bir ölüm olacak senin için. Hop hatta böyle hesaplaşma yine. Kazandık. Nita'yı alacağım bir dahaki. Kaybedeyim biraz ya. Neredesin koçum? Arkadaşlar bu arada iyileşme taktiği var bende. Yani iyileşme görevi olanlar şöyle gaza giriyorlar. 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, 1000 canını vurunca geçiyorsun böyle, iyileşiyorsun. Sonra tekrar iyileşince 1000, 1000, 1000, 1000 vuruyor. Sonra tekrar iyileşiyorsun. Böyle böyle can depolayabilirsiniz. Yani şeyin görevi yapabilirsiniz. Neredesin? Yeğen. Gel gel.
Nasıl öldüreyim seni? Şöyle mi öldüreyim? Hop güm. Ah kaçtı. Uf, uğraştırıyor beni ya. Öleceksin nasıl olsa. Hadi sık. Hadi. Ha sık. Sıksana. Sıkmıyor da ya. Bot. Bir numara izgini. Yeniden tekrar. İyileşme görevimiz var mıymış? Bakalım bir. Oo, bir sürü görevim var. Bu görevleri yapsam 20. kademeye de giderim. 20. kademeye gideriz. Ama bir dahaki videoda açarım. Şimdi bakalım. İyileşme görevimiz var mı? Hasar ver. Yok et. Poco daha çıkmadığı için iyileşme görevim yok galiba. Colt ile 15 düşman yok et. Böyle bunu oynayalım. Ne karakter alacağım dersem bilmiyorum ya. Hoppa, buradan şöyle. Arkadaşlar 22 abone olmuşuz. 18 aboneden bir hafta içinde 22 aboneye çıkmışız. Çok iyi. Bu videoya 15 like gelirse Brawl Stars'ın devamını çekeceğim. Hatta şunu öldürürsem daha güzel olacak. İsterseniz Roblox videolarına devam edebilirim. Nasıl bir ses çıktı? Ne zamandır kutu açmıyorduk gerçi, açalım. Hatta biz bu kutuyu açtıktan sonra değiştireyim ben bunu. Her kazandıkça yapayım. Kazandıkça kutu açalım. Yine şey çıkmadı. Hoppa, kazandıkça kazanmaya çalışacağım ama ya. Çok sıkılmayın siz de. Hoppa. <clears throat> Vur vur vur. Hayır. Abi çok basit bu ya. Bunlar. Hop. Ultimi bile yani boşa boşa. Hayır. Kazanmam lazım. Kazanmam lazım. Allah için vurma. Ben seni vurayım ama sen beni vurma. Ha, bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım. Bir tane daha. Hayır tamam abi vurmuyor. Yalan. Hayır. Doğru. Neredesin? Neredesin? Çık ortaya. Şimdi nasıl bir biçimde vurursam seni de vurmuş olurum orada. Oha nereye gitmişsin? Küt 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 küt. Tut, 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 tut. Hayır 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 hayır. Sıkma sıkma. Allah için sıkma.
Evet, bu maç %80 birinciyiz. %20 olasılıkla neden birinci olamıyoruz? Çünkü karşımızdaki adam kaç yüklü olduğunu bilmiyoruz. Ve 7 yüklü Colt var. Tut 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 tut. Abi ya. Niye de dördüncüye kadar birinci olduk sayılıyor. Hatta 5 maç kazandı, biri arttı zaten. O yüzden açıyoruz. Hemen açalım. 2 yaz. Oha, Penny çıktı. Tamam, iyi. Süper enderleri bitirmek üzereyiz. Hatta kaç süper ender kaldı? 1, 2. Bu süper ender. Yok, kupa yolu bunlar. Bu ender. Bu da kupa yolu. Bu süper ender. Bu süper ender. Süper ender. Süper ender. Of. Bir sürü süper ender varmış ya. Tam bitiremedik. Şu mega kutudan ama 3 tane karakter çıkarsa mükemmel olur. Şunu tekrar buraya koyalım. Penny ile oynamayacağım bu arada. Penny güçsüz. Düşük kupalı olduğu için full kazanacağım çünkü. Aa, sıkma sıkma, tamam. Sakin. Oturup konuşabiliriz bence. Biliyorsun insanlar konuşa konuşa anlaşabiliyorlar. Savunma harekat. Olmadı. Bitti. Neyse. Aha, 100 tane şey. 1600. Ah, ben sıkıldım. Bütün şeyleri açacağım şimdi. Olmayacak. 30 taş ender savaşı mı? Hayatta almam. Aklımı peynir ekmekle yemedim ben. Aha, mega kutuyu açtım yanlışlıkla. Abi. Neyse. 5 yazdı ya. Ya hiçbir karakterim yok. Nasıl 5 yazabiliyorsun ya? Üf. Büyük kutuyu da sinirlendim. Poco çıktı bundan. Ya neden büyük? Gerçi mega kutudan çıkmayıp da bundan çıkması çok manasız olurdu. Neyse, bunu neye verelim? Neye verelim? Poco'ya mı verelim? Penny'e mi verelim? Bence Poco'ya verelim. Tamam. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.